Değerli arkadaşlar, merhabalar. Aydın Didim, Marka Emlak Grup, ben Yüksel Duymaz. Sizleri bugün çarşıya sadece ve sadece 150 metre mesafede olan geniş balkonlu, geniş odalı olan bir dairemizi tanıtacağım. Dairemizin fiyatı olarak 480.000 TL, pazarlığımız mevcut. Oturma ruhsatları var. Denize 1,5 kilometre, yaz kış oturulan bir mahalledir. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi çarşı merkeze sadece her yeri yürüme mesafesinde 150 metre mesafede. Bir gayrimenkulcü olarak kendi oturduğum yerlisi olarak bir mahalle. Burada çapulcu papulcu kimse asla yok. Kaliteli oturmuş en nezih mahallelerden birisi değerli dostlar burası. Şimdi dairemizin içinden başladım. Şöyle dairemizde çok fazla, pardon, apartmanımızda fazla daire yok. Toplamda 6 daire var. Görmüş olduğunuz gibi şu alan ormanlık bölge. Evet. Buradan da deniz manzarası gayet mevcut balkonundan. Görmüş olduğunuz gibi temiz oksijenin bol olduğu bir yer. Asla ve asla bu mahallede klima kullanmazsınız. Kışın da ısınmak için herhangi bir ısı kullanılmaz. Didim gayet kışın sıcak, yazın gayet serindir. Şöyle şimdi dairemizin holündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi detaylı göstermeye çalışıyorum. Geniş bir tuvalet, banyo, gayet rahat ve şık, modern bir tuvalet banyomuz mevcut. Burası değerli dostlar geniş bir salon. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok büyük, Didim'in en büyük salonlardan birisi. Mutfağı da görmüş olduğunuz gibi gayet şık ve modern. Mutfakta iş yaparken önünüz açık. Bak pencereden dışarı görüyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz alan yeşil alan. Arsa falan değil. Buraya belediye yeşil alan olarak düzenleyecek.
Bu daire tam bir köşe daire değerli dostlar. Tam köşe başı. Önü mümkün değil, asla ve asla kapanmaz. Bu daireyi tanımanızı, izlemenizi tavsiyede bulunurum. Görmüş olduğunuz gibi dairemizin balkonu 7'ye 2, yani 14 metrekare bir balkona sahip. Bütün odalardan balkona çıkma yeri var. Bak görmüş olduğunuz gibi burası yol. Altyapısı mevcut. Bu sene çok inşaat olduğu için kamyonların, kepçelerin gezmesiyle bu yollar kırıldı. Görmüş olduğunuz gibi bak köşe daire. Görüyorsunuz. Bu daire değerlendirmenizi, güzel bir daire istiyorsanız size 480 bin TL pahalı gelebilir ama böyle büyük daireler 500 bin üzerinde Didim'de. Onun için bu daireye bakmanızı, değerlendirmenizi kesinlikle ve kesinlikle isterim. Şurada da bir odamız var yine de çocuk odası. Ön cephe. Bütün odaları ön cephe. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle tekrar tanıtayım. Çok büyük bir yatak odası. Yatak odasının en büyüğünden alsanız rahatlıkla kurabileceğinize net olarak söylüyorum. Niye net söylüyorum? Benim özgeçmişim eski mobilyacı. Onun için bir koltuğun yatak odasının ölçülerini çok rahat bilirim. Böyle bir yatak odası Didim'de yok desem doğrudur. Değerli dostlar, bizi izlemeye devam edin. Marka Emlak grubun sitelerini, videolarını aradığınız seçeneği bizim firmada bulabilirsiniz. Sizi hizmet vermekten ekip arkadaşlarım ve ben Yüksel Duymaz olarak her zaman, her gün saygıyla, sevgiyle sizleri seviyoruz. Kanalımızı abone olmayı unutmayın. Bizlere takip edin. Hoşça kalın, mutlu kalın.